Değerli arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün bizim için çok özel bir gün. Yani ak kadrolar için çok çok özel, Türkiye için çok özel bir gün. Sebebi şu, iktidarımızın 19. yılı. 19 yılda hep altını çizdim ki bu ülkeye 190 yılda alınmayacak mesafeyi aldırdık. Her sahada. Yani hayatın hangi numunesine gitseniz bunları yaptık biz. Sağlıkta yaptık, adalette yaptık, eğitimde yaptık, ulaşımda yaptık, ticarette yaptık, turizmde yaptık, sporda yaptık. Nereye giderseniz gidin çağ atlattık bu ülkeye 19 yılda. Dahası olacak inşallah. Daha çok çok 19 yıllar yaşanacak. Hedefler koymuşuz, kızıl elmalar koymuşuz. Dolayısıyla Vira Bismillah tarihidir. Bugün 3 Kasım 2002 tarihi. O seçimlerle beraber Türkiye içinde bulunduğu halden evrildi. Çok daha gelişen, kalkınan, kendine güveni gelen, itimatı olan bir ülke haline geldi. Bir bakıma garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var diyenlerin ayağa kalktığı ve AK Parti'yi öne alıp yürüdüğü bir halin zaman dilimidir. Bundan dolayı biz iftihar ediyoruz, gurur duyuyoruz. Milletimize şükran borçluyuz. Milletimizin bizim arkamızda olması, bizi desteklemesi aldığımız mesafenin en önemli payıdır. Dolayısıyla paydaşımız milletimizdir. Milletimiz bu 19 yıllık zaferin biricik bana göre sahibidir. Milletimiz bu payda, bu hizmette, bu gelişmede, bu kalkınmada bir büyük pay sahibidir. Dediğim gibi ne kadar iftihar etsek azdır. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kaydını yüreğiyle zemine kaydetmiş, not düşmüş bir halimiz var. Dolayısıyla da bu milletle nereye gidilmek isteniyor, hedef nedir, gidilir diye özellikle burada not düşüyorum. 19. yılımız kutlu olsun diyorum. Arkadaşlar, bugün İYİ Parti'nin grup toplantısı vardı. Az önce düştükleri notlar elimize geçti. Basına yansıyan ifadeler vardı. Oradan öğrendim ben. Sayın Akşener, HDP'yi PKK'nın yanına konuşlandırıyoruz diye özellikle ifade geçmiş. Burada birkaç defa geldim, tenkit babında özellikle ifadeler, kayıtlar düştüm. Ne söylemiştim ben? Siirt Kurtalan'da burası Kürdistan diyene tepki vermemek vatanseverlik olamaz dedim. Milliyetçi tavır olamaz dedim. Ülkücü tavır olamaz dedim. Bugün bunu naksetme maksatlı bu ifadeyi kullandığını düşünüyorum. Evet, bu bir merhaledir. HDP'yi PKK'nın yanına konuşlandırmasından Duyduğumuz bir memnuniyet var. Ancak bunun tutarlı olabilmesi için, bu düşüncesinin doğru olduğunu kanıtlayabilmesi için HDP ile beraber iş tutan, ittifak eden CHP ile tutumunu görmemiz lazım. Yani siz HDP PKK'nın yanındadır derseniz, PKK'ya uzağız derseniz bunu anlarım ama PKK ile beraber müttefik pozisyon alan CHP ile siz de ittifak ederseniz siz de PKK ile berabersiniz anlamı çıkar. Öyleyse bu saatten sonra İYİ Parti'ye, genel başkanlığı o kadrolara düşen CHP ile aralarına mesafe koymaktır. Aksi halde HDP ile bir arada olmak demektir. Aksi halde kendi ifadeleriyle PKK'nın yanında pozisyon alma demektir. Öyleyse bundan sonraki tutumlarını da izah etmeleri lazım, açıklamaları lazım. Yani CHP'ye de mesafe koymaları lazım ki sözlerinde tutarlılık olsun. Bir başka şey arkadaşlar, tabii millet tepki gösterince bu tepkiye göre ister istemez pozisyon alıyorlar. Milletten zılgıtı yiyorlar. Onun için bu geri adımlardır. Bu ifadeler onun içindir. Şimdi aynı şey Kılıçdaroğlu için geçerli. Ne diyor Kılıçdaroğlu? 15 Temmuz'da birlikte mücadele ettik diyor. Neye karşı? FETÖ kalkışmasına karşı. Oysa bu doğru değil. Bu hakikat değil. Doğru olan ne? O gün Bakırköy Belediye Başkanı'nın evinde ayak ayak üstüne atmış, keyifle kahvesini yudumluyor. 15 Temmuz kalkışmasında can verenleri, o köprünün üzerinde can verenleri, kan akıtanları seyrediyordu. Hakikat buydu. Şimdi oradan pay kapma. Niye? Çünkü milletin tepkisini görüyorlar. Milletimiz o 15 Temmuz'un imansızca bir yönelme olduğunu biliyor. FETÖ iblisinin o işin arkasında olduğunu biliyor. Ve onlara bir büyük tepki gösteriyor. O yüzdendir ki şimdi efendim o gün birlikte mücadele ettik gibi hakikatle uzak yakın ilgisi olmayan ifadeler kullanıyor. Hakikat nedir? 15 Temmuz bir kurgudur ifadesi onlar için. Öyle söylüyorlardı. O iftirayı atmışlardı. Sayın Kılıçdaroğlu böyle bir iftirayla yönelmişti.
Telefonu ben alayım, ben de konuşayım ya.
Bir dizayn diye 15 Temmuz kalkışmasını aklama girişiminde bulunmuştu. Şimdi 15 Temmuz'da efendim biz de mücadeleye beraber işte katkı sunduk falan. Yok böyle bir şey. Fotoğraflar orada, videolar orada. Hakikat nerede? Bakırköy Belediye Başkanı'nın evinde keyif çatıyordu. Kahvesini yudumluyordu. Sayın Cumhurbaşkanımız uçakta işe el koymak için mücadele verirken, gelip havaalanında bu işlerin efendim koordinasyonunu sağlarken, canını orta yere koyarken onlar tam tersini yapıyorlardı.
Öyleyse biz bu mücadelede vardık ifadesi doğru değil arkadaşlar. Şimdi bu kaydı düştükten sonra bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi şu anda bütçe görüşmeleri var. Bugün Sanayi Bakanlığı'nın bütçesi var. Dün Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesini görüştük. Önceki gün Enerji Bakanlığı bütçesini görüştük. Ve tabii biz de oralarda söz alıp bilgilerimizi aktarıyoruz, bildiklerimizi not düşüyoruz, taleplerimizi dillendiriyoruz ve tespitler yapıyoruz. Tespitler bağlamında şunu söyledim ben Sanayi Bakanlığı bütçe görüşmelerinde. Bizden önce kaç vilayette doğalgaz vardı? Bunu not düştüm. Bundan doğal bir not olamaz çünkü bir kıyas yapmak durumundayım ben. Bizden öncesiyle bizden sonra geldiğimiz mesafeyi ortaya koymak lazım. Neye göre biz kendimizi tarif edeceğiz? Öncesine göre tarif edeceğiz, değil mi? Bunun üzerine İYİ Partili bir sözcü lüzumsuzca kendisini mağara adamı olmakla itham ediyor. Bizim böyle bir tarifimiz olmadı. Hiç kimse için olmaz. İnsanı biz mübarek biliriz. Mağarayı ancak kendi zihniyle yönlenmiş diye ben düşünüyorum. Sonrasında troll ordusu efendim bir emir almışçasına 2 gündür linç kampanyası başlatmış bizim için. Televizyonlar. Ben gazeteciyim arkadaşlar. Siz de gazetecisiniz. Bu mesleğe ne kadar saygı duyduğumu hepiniz biliyorsunuz. Yer yer burada çok altın çizerek ifadeler kullanıyorum. Ama maalesef gazetecilik etiketini kullanıp o işten nemalanıp gazetecilikle uzak yakın ilgisi olmayan işler yapanlar var. Konuştuklarımızı bağlamından koparıp kes yapıştır, efendim ilgisi olmayan noktaya taşı şeklinde alıp trollere hedef gösterenler var. Biz ne diyoruz arkadaşlar? Biz milletin dilini dillendiriyoruz. Dil biliyorsunuz sadece bu değil. Dil aynı zamanda gönül anlamına geliyor. Milletin gönlünden geçeni dile döküyoruz biz. Dilden dile bu anlama gelir. Bakın ben sizinle bir şey paylaşacağım. Milletimizin yüreğinden geçenleri terennüm eden bir vatandaşımız. Sizinle paylaşacağım bunu. Sonuna kadar özellikle kayıt düşeceğim ki hep beraber kim milletin yanında kim değil herkes görsün arkadaşlar. Onun için de bunu özellikle getirdim. Paylaşma adına sizinle.
Evet. Reise vereceğim, kime vereceğim? Ne verecek abi? Her şeye. Bu buralar hep onun eseri. Türkiye'de ne var ise onun eseri. Niye ona vermeyeceğim? Öbürlerinden ben ne gördüm şimdiye kadar? Hiçbirinden bir şey gördüğüm yok.
Ne göreceğim ben yani, ben zihniyeti belli, şimdiye kadar bir tane ağaç diktiği yok. Ne göreceğim? Geldi mi cinayeti talan edip gidecek.
Belki bir şans verseniz belki olur.
Neye şans vereceğim onu? Bu da deneme tahtası mı? Bir daha 20-30 sene 50 sene geriye gidersem ne olacak? Size yazık olacak, size, bana değil. Ben geldim gidirem. Siz kendinizi düşünün. Geçmişi bir araştırın bakın ne var şimdi. Emre sabahına zat namazı kılır, emekliler banka kuyruğunda beklirdiler. Bankamatik yok. Beklirler ki şey alalar, maaş alalar. Banka açılır, görevli değil beklemeyin, para yok. Orada ölen insanlar olur. Su yok, elektrik yok, tüp gaz yok, yağ yok, yok oğlu yok. Aklına ne gelirse yok. Şimdi her şey var Allah'a şükür. Evet, bak alttan metro gidir, oradan tramvay gidir, köprüler, viyaduklar, Marmaray'la. Hep bu adam yaptı. 27 milyar da borç ödedi IMF'ye. Hani kim ödedi? Kim yapacak?
Ondan ötürü reise ver.
Ya tabii ona vereceğim. Ben gelmiş ki de benim emekli maaşım var. O da gelse verecek, o da başka bana bir şey vermiyor reis. Ama sizler için önemli.
Anladım abi.
Eskiye dönerse ne olacak? Ne yapacaksınız?
Öyle oldu.
Ha, bir telefon, ev telefonu bağlatma için 2 sene bekledim. Ev telefonu için, cep telefonu yok, ev telefonu için 2 sene bekledim, bilir misin? Ha burada çiftlikte şey var, petrol var, hala da duruyor. Arabam var idi, mazot kuyruğuna girdim, karneyle mazot aldım. Karneyle, karneyi işlediler, başka yerden alamaz. Ondan işini idare edeceksin. Bunları siz bilmez.
Evet değerli arkadaşlarım. Bunu özellikle paylaştım. 2 dakikalık bir video. İstanbul'da çekilmiş. Milletin parçası. Asil bir insan kayıtlar düşüyor. Esaslı notlar düşüyor. Milletin yüreğinden geçenler bunlar. Dolayısıyla ben de milleti temsil eden birisi olarak buna tercüman olmak durumundayım. Bunları bu zeminlerde dile getirmek durumundayım. Bunlar dile geliyor diye kendilerini mağaralı diye tariflendirenlere ben bir şey demiyorum. Geçmiş olsun diyorum. Allah şifa versin diyorum. O troll ordusuna da şunu söylüyorum. Milletten kopuk durmayın. Millet böyle konuşuyor. Sahici söz dinlemek istiyorsanız, sahici kayıtlara kulak vermek istiyorsanız işte burada. Milletin tavrı bu. Öyleyse bizi de bu dilin tercümanı olarak göreceksiniz ve tahammül edeceksiniz. Daha çok olacak Allah'ın izniyle. Hedefler koymuşuz. 2023 hedefimiz var.
Yürüyoruz. İşte şapka çıkaran bir dünya var. Kime? Liderimize. Kime? Türkiye'nin şu anki duruşuna, dirayetine, mücadelesine, bölücü hainleri yer ile yeksan etmesine, ekonomide efendim daha önce doruklarda olanların pespaye hale düşmesine rağmen şimdi durumumuzun gayet iyi olmasına. Dün söyledim ben burada. %185 turizm gelirlerinde artış olmuş. Geçtiğimiz yıla nispetle. İhracat aldı başını gidiyor. Efendim sıkıntı yok mu? Var. Tabii ki var. Pandemi şartlarından dolayı iktisadi sıkıntılar yaşıyoruz. Bunu hep söylüyoruz zaten. Ama dünyaya göre durduğumuz yer gayet temiz bir yer, gayet güzel bir yer. Allah'ın izniyle dahası olacak, daha iyisi olacak. Çünkü bu millete ne yapsak azdır. Bu milletin kıvamı bu arkadaşlar. Bu millet asil, aziz bir millet. Bu millet yiğit bir millet. Öyle doldurmayla, öğretilip, ezberletilip, getirip konuşturmayla olmuyor. Bak yüreklili böyle olur. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sual varsa alayım. CNN Türk. <laughs> Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.